Ya çocuğumun olmayacağını kayınpeder öğrenirse boşandırır beni Arife'den. <laughs> Ne yapacağım oğlum ben? Ha? Ne yapacağım?
Senin kayınbaban da çok zengindi değil mi lan?
Öyle böyle değil oğlum.
Artık bana bir şey olursa o da toruna kalır artık.
Bu kutup ayılarının durumu ne olacak?
Şu an derdimiz kutup ayısı mı Tevfik?
Hayır, başka kadın mı var diyeceğim emme.
Tevfik yapmaz bana karşı öyle bir şey.
Kimsin lan sen?
O kızı bana getirirsiniz ya da sizin 500 bin gaymenizi alırım.
Ya Tefo çok heyecanlı oldu lan bu.
Bankamatik, o ATM bozukmuş gibi göstereceğiz. İçindeki paraları alacağız oğlum, anladın mı? Hadi akıtalım gitsin şunu hadi.
Aşkım, hazır mısın?
O ne lan?
Ya sen nasıl bir orospu çocuğusun ya? Otele kara attın ondan bunları yapıyorsun değil mi? Ha?
Ne yapıyorsun sen ya?
Ne oldu oğlum? Rizo. Kaçın canınızı kurtarın oğlum.
Bir otelde fuhuş yapıyorlar.
Bu çocuk bu gece olacak Tevfik. İstesen de, istemesen de.
Ay. Aa, basıldık bas. Aa. Karımı kaçıracağız. Kayınpederden fidye isteyeceğiz.
Ne?
Ya hep polis olmak istemiştim ya. Ben böyle bir şey görmedim var ya amına.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Adımızı da anons et bari oğlum yolda.
Bütün yaptıklarını unutacağım. 500 bin de vereceğim. Ama bir şartım. Kızımı boşayacağım.
Hadi be.